Az kaldı yolumuz. Bir beş yüz metre kadar daha bir yolumuz var. Yukarıda çok fazla çekim yapamadık. Orman çok sıktı. Yani içinden biz zor geçtik. Orada çekim yapamadık maalesef. Parkur bayağı güzel bir parkurmuş. Aa, güzel bir trekking rotası çıkar ama yukarıyı temizlemek lazım. Güzel bir yürüyüş yolu rotası çıkar buradan da o özellikle o arayı temizlemek lazım. Yol açarak ilerliyoruz Ramiz abi. Vallahi maşallah var abi.
Gülpü'nün son çıkışa benziyor burası.
Dedim ki Coşkun zor çıktı, ona artistlik yapacağım. Yaklaşık üç üç buçuk saatlik bir yürüyüşten sonra mağarayı bulduk. Şimdi Ramiz abi, Ramiz Tümoğlu bize rehberlik etti, sağ olsun getirdi buraya. Ee, ya mağaranın çok metnini çok duymuştum. Yaklaşık iki, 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 iki buçuk yıldır da e, hep gelmeyi planlamıştım, gelmeyi istemiştim. Kısmet bugüneymiş. Şu an mağaranın girişindeyiz. Bakalım içerisi e, belli bir yere kadar normal e, yürüyüşle gidilebiliyormuş. Ondan sonrası dağcılık ekipmanı gerekiyormuş. Oraya kadar gideceğiz, bir bakacağız. Ondan sonrasını e, ekipmanla ve bir ekiple gelip daha ilerisinde keşfetmek niyetimiz. Kastamonu coğrafyasında irili ufaklı çok sayıda mağara var. Gerçekten hani e, gezdiğim ve duyduklarım inanılmaz sayıda. Daha e, not ettiğim, gitmeyi istediğim, gitmeyi planladığım bir sürü mağara var. Amacımız bütün bu noktaları e, keşfedip, tanıyıp, bunlar arasındaki bağlantıları kurup, trekking rotaları çıkarmak ve bu sayede gerçekten doğal olarak muhteşem bir e, güzelliği ve zenginliği olan bu coğrafyanın biraz daha farkına varabilmek ve e, fark oluşturabilmek tüm amacımız.
Ramzi abi çok teşekkür ediyorum. Yani e, bir ara umutsuzluğa kapılmadım <laughs> değil. Acaba bulabilecek miyiz?
Ee,
E, ama sonunda nihayet bulduk.
hı hı. Yani şimdi ben bulamasaydım zaten kendi kendime utancımdan bayağı sıkıntı yaşayacaktım. Ee, nedir? Evet, bazı şeylere dikkat etmedik. Onun için biraz e, bulmakta zorlandık ama en nihayetinde bulduk. Hani sizin de ayağınıza sağlık geldiniz.
Abi sonuçta bulduk.
Ee, bu hassasiyetiniz için teşekkür ederim.
Yani e, valla biz teşekkür ediyoruz. Şimdi e, önemli olan şu an bu nokta yani. Burayı bulabilmiş olmamız.
Elbette, elbette.
Çünkü yani çok sık bir ağaç e, bitki örtüsü var. Öyle hiç kolay da bir yerde değilmiş yani.
Çok zor.
Üstten görebilme şansı yok.
Yani gelirken
Aşağıdan hani görebilme şansı yok.
hı hı,
Tam böyle bir sırtın yamacında hani nokta atışı yapman lazım ki burayı bulabilesin.
hı hı. Çok zor bir alan. Evet. İşte biz gelirken e, bizi e, ayı domuz izlerinin o şeyleri yanılttı.
<laughs> Onun için
E, biz biraz ona aldandık. Hani biraz da kendimize aşırı güvenin verdiği şey aslında dikkat etmedim gelirken ondan biraz bulmakta sıkıntı çektik. Yoksa ki biraz daha dikkatli olsaydım girişte hani rahatlıkla bulabilirdik.
ki sonra e, indiğin zaman burayı çok kolay buldun.
Ha, e, tabii tabii tabii.
Kısmet abi, önemli olan bulmuş olmak. Çok teşekkür ederim.
Önemli olan tabii sizin gelmeniz ve bulabil hedefe ulaşmak.
Sonuçta e, bu kadar yolu e, göze alıp da bizi buraya getirmiş olman çok büyük bir değer ifade ediyor açıkçası.
Boşuna kat etmemiş olduk. Eyvallah.
E, baştan belli bir alan çok sık e, kürüzlük gibi bir yapıya sahipti. Bayağı geçmekte zorlandık. Orada çok çekim de yapamadık. Orayı çok da gösteremedik ama e, yol olarak da bir trekking rotası olarak da gerçekten muhteşem bir rotası var. Yolun sonunda çok güzel bir mağara var. Burayı da inşallah rehberde, Rehber otuz yedide trekking rotaları içerisinde yakında göreceğiz inşallah. Şimdi hadi bakalım biz girelim mağaraya. Maalesef her yerde gördüğümüz manzara burada da geçerli. Yani buradan ne çıkacak ki?
İşte.
Buradan hiçbir şey çıkmaz. Yazık yani şu emeklerine de yazık, buraya verdikleri zarara da. Açma şeyleri burada. Yani.
Gidiyor mu da?
Abi labirent gibi burası ya. Şimdi mağaranın oluşumu. Yüz binlerce belki milyonlarca yıl suyun kireç taşını işlemesiyle bu şekiller oluşuyor ve mağara oluşumu devam ediyor. Şu an buralar kuru görünüyor. Mevsimsel mi bilmiyorum, yoksa durmuş mu?
Adamlar ne kazmış ya.
Şurası çok ilginç. Şuraya bakar mısın ya? Muhteşem. Ya şu şu şekiller gerçekten çok güzel. Böyle sanki özene özene işlenmiş gibi. Ha, şey geldiğimiz noktaya bağlantı var abi burada.
Nasıl?
Geldiğimiz noktaya bağlantı var abi. Ama durmuş sanki bu mağara.
Nasıl?
Yani şeyi devam etmiyor sanki. Nemli olur genelde yüzey. Şey devam eder oluşumu.
Yani e, doğadaki denge.
Evet. Bunu da çekelim abi. Buraya yakışmayan bir görüntü işte. Burada çalışmışlar ve suyu içip şeyini de atıp bırakmışlar. Bunu alalım buradan. Giderken götürelim yanımızda. Şunları da buradan atmak lazım ama bu mağaralar belki milyonlarca yılda oluşuyor. Yani buralarda hazine bulmak bence imkansız. Yani buralarda hazine olmaz. Boşu boşuna hem emek veriyor arkadaşlar hem de bu muhteşem doğa güzelliklerini tahrip ediyor, bozuyor. Ne demek lazım bilmiyorum ki.
Ya bak. Bak.
Burada da çalışmışlar.
Ya her tarafında.
Şuna bak.
Bu arada da neredeyse yolu kapatmak üzere gelmişle dolduruyoruz diye.
Ya yazık ya. Normalde böyle toprak yoktu değil mi? Burası açıktı.
Nasıl tabii burası işte
Oy, bayağı dik olmuş burası.
yerlemiziydi. Evet, burası böyle dik değildi. Yani inelim.
Abi yan yan bas da.
Tabii sen rahat ol.
Coşkunum, gelebiliyor musun?
Siz dikkat edin. Bakın e, Adem bak. Yo, hatta üst tarafta.
Yukarıdan bir yerden su akıyor buraya.
Evet. E, o, o şeyle oluşum. Ha, üst tarafta küçücük bir odacık vardır ama buraya şimdi şu anda bu bünyeyle, bu cüsseyle o odacığa çıkabilecek bir içimizde biri yok.
Ha, şuradan yukarıya çıkınca bir odacık mı var orada?
Ha, ha, küçük bir odacık vardır. Ama küçük bir bünye gerekir. Cüsse gerekir.
Taşın şekli de çok ilginç ya. Su aka aka nasıl bir şekil vermiş.
Evet, aynen.
Ne kadar gidiyor abi yaklaşık?
iki üç metre sonra bir oda, küçük bir odacığa, bir buçuğa bir buçuk ebadında bir odacığa çıkar.
Küçük bir oda.
Ha, ondan sonra odacık orada bir şey eder.
Biraz kilo vereyim de öyle geleyim abi.
<laughs> Senin ümit yok. Çünkü cüssen e, <laughs> bayağı yapılı olduğu için küçük bir çocuğun girebileceği ebatta bir yerdir diyelim.
Ümit yok değil mi?
Bu arada bak şimdi dedim ya, bir ateş yanmış geçmişte. Hani ha dediğim gibi bir kanun kaçağı gelmiş burada saklanmış, yakmış ateşini.
Ya şey olmuştur abi mutlaka. Şey de olabilir yani eski antik çağda, Bizans döneminde insanlar saklanmak için kullanmışlardır.
Ha, o ona bir şey diyemem ben. Ha, o tarafına şu diyemeyiz.
Yani mağara büyük bir mağara ve hani gerçekten muhteşem.
Ha, o da olabilir. Olabilir. Ha, burada şu da var. Dikkatinizi şu çekiyorum bakın. Şu toprak. Şu toprak. Hani bizim bu yörede fırın toprağı dediğimiz çok özel bir toprak. Bakın bu toprağı büyük olasılıkla buradaki vatandaş e, bir yerden getirmiş.
Hakikaten ya, bu şey değil mi abi? Seramik çömlek şeyi.
Ha, ha, ha.
Gördüğünüz gibi ama bu şey
Bu dışarıdan mı gelme diyorsun?
büyük olasılıkla dışarıdan getirilmiş
Defineci arkadaşlara sesleniyorum. Gerçek hazine bu mağaranın kendisi.
kendisi.
Bu doğal güzellik, bu doğal güzelliğin kendisi hazine. Lütfen buraları mahvetmeyin. Buraları verdiğimiz zarar geri dönülemeyecek şekilde bir tahribat oluşturup gelecek nesillerin e, bu güzellikleri bilme e, haklarını ellerinden almış oluyoruz. Bu vebal büyüktür. Yani e, hırsızlık sadece mal çalmakla olmaz. Bu da bir hırsızlık şeklidir bence. Çünkü gelecek nesillerin bilme hakkını çalmış oluyoruz. Yazık yani şu şuradaki ortama verilen zarar. Şimdi bu define şevkine bu kadar kazıyorlar desek ki bunu düzeltelim.
Aa, o zaman kimse yanaşmaz ona.
<laughs> Kimse eline bir kürek alıp da yanaşmaz. <laughs>
Ona kimse yanaşmaz. Yani labirent gibi her tarafa çeşitli gidişler var. Hani belli şey.
Ama mağara gerçekten çok güzelmiş ya. Hani öyle eften püften özür diliyorum.
Ve bir...
Hani bir sürü mağara gördüm abi.
Hı hı. Hı.
Öyle şey değil yani, öyle basit alınacak bir şey değil.
Hayır, yani daha biz e, şu var.
Biz nereden devam edeceğiz abi?
Burada bitti mi? Aa, dur.
Galeriyi şaşırdım.
İhtimal.
Ama gerçekten labirent gibi burası.
Bir de şu da var. E, galerileri doldurmuş. Öteye geçiş vardı.
Eğer öyle yaptılarsa, ya şurası galiba.
Şuradan aşağı olması lazım o zaman. He. Hani doldurulmuş da olabilir. Orada değil.
Var ya.
Şuradan aşağı inelim.
Burası zaten burası şeyle selle gelecek bir yapıya sahip değil. Belli ki ya nasıl bir hafriyat çıkartmışlar ya. Değil mi? Yani
Düşmeyin.
abi böyle bir şey hatırlıyor musun?
Nasıl?
Aşağı gidiyor da
Hı hı. Çıkabiliriz derseniz inelim.
tutunacak bir yer bakıyorum bulamıyorum.
Artık işte
Buraya kadar gelmişken de gitmemek.
şuralara bir yere ayağı koyup çıkmak. Şunu tut abicim. Ben iniyorum.
Abi kay kayarsın.
Ha?
Dikkat et. Nasıl ineceksin?
Ha? Kaya şeye kendimi salacağım. Ha, bu arada siz gelecek misiniz?
Sen inersen geleceğiz. Yapacak bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada yarasa yuvası, yarasa konaklamış. Oraya da pislemiş.
Evet. Sevgili yol arkadaşım Coşkun geliyor.
Bilemiyor.
Şey yap. Orayı tut, bir de şurayı tut.
Kendini sa-
He, bu işte.
Siz genç adamsınız ya.
Canavarsın sen ya.
Dikkat edersen artık aşağı kısım nemli, ıslak.
Kaz, <laughs> suya yaklaşıyoruz. Zaten herhalde dediğin yer burası abi. Evet. Evet, burası.
Biraz çekilmiş. Orayı da inmişler. Hani burada su vardı. Ee, sanırım olur ya.
Buraya nasıl indiler acaba? Oraya istasyon istasyon kurulduğuna dair nereye bağlamışlardır ki?
Heh. Bak.
Orada bir teneke var. Muhtemelen yukarıdan atılmış.
E tabi ya yuvarlanmış.
Bu içeriye bayağı devam ediyormuş yani. Abi bu mağaranın yapısı çok ilginç ya.
Mağara.
Yani kesin bu çok derinlere gidiyor gibi geliyor bana.
E tabi, tabi.
Baksana yapısı nasıl, oda oda, bir sürü odası var, galerisi var.
Tabi. Yani buraya işte dedim ya, Mağara Araştırma Derneği'nden gelenler üç saatte çıktılar mağaranın içinden. Bir galeri.
Ki bir galeriyi gezdiler diyorsun yani.
Daha bir galeriyi gezmişler adamların ifadesi. Ama hani tabii aşağıda daha dik bir yarma olduğunu söylüyorlardı.
Gevur İni mağarasını gezdik. Ee, sevgili Ramiz abinin rehberliğinde geldik. Sevgili arkadaşım, yol arkadaşım Coşkun'la beraber. Valla ben mağaraya bayıldım. İçerisi e, birkaç odaya ayrılan böyle galeri galeri bir mağara. Tabii belli bir noktaya kadar gidebildik. Yaklaşık bir yüz metre kadar gittik. Daha sonra e, biraz bir on metre kadar, yaklaşık on metre kadar bir e, dik iniş var. Ancak ekipmanla e, devam etmek mümkün. Daha sonra ama e, ekipmanla ve bir ekiple inşallah e, Kastamonu'da bir dağcılık kulübümüz var, Kadask. E, onlarla birlikte e, bu tür mağaraları, e, mağaralara girmeyi ve keşfetmeyi düşünüyoruz. Böyle bir planımız var. Dolayısıyla mağaranın devamı var ve gerçekten e, bence doğal güzellik adına bu bölgenin bir değeri olduğunu düşünüyorum. E, doğa severler tarafından bir trekking rotası olarak, bir trekking e, noktası olarak değerlendirilebilecek bir nokta kesinlikle.
Şimdilik durum bu. Biraz yorulduk. Ee, ulaşmak biraz zor. Aslında zor değil ama yol kapandığı için e, biraz ulaş, ulaşmak zor oluyor. Bitki örtüsünden dolayı. Şöyle güzel bir patika olduğu takdirde ulaşmak e, o kadar zor değil. Şimdilik durum bu. Şimdi dönüş yoluna geçeceğiz ve geldiğimiz e, yoldan daha zorlu bir dönüş bizi bekliyor. Çünkü gelirken daha çok e, rampa indik. Şimdi o rampayı geri çıkması var. Bir başka e, keşifte görüşmek üzere.